Merhabalar, malumath kanalındasınız. Ben Veli Alper Döndaş. Bugün adım adım L G S video serisinden köklü sayılar konusuna başlıyoruz. Köklü sayılar konusunda sekiz kazanımımız var. Bu sekiz kazanımı ayrı ayrı kısa kısa videolarla işleyeceğim. Bu videoda ilk kazanımımızı işleyeceğim. Bir de küçük bir hatırlatma yapayım. Bu videoları ben özellikle çocuğu liselere giriş sınavına hazırlanan velilere yönelik çekiyorum. Dolayısıyla eğer çocuğunuza yardım etmek istiyorsanız fakat bu konuda bazı sıkıntılar yaşıyorsanız, matematikle ilgili özellikle hatırlamadığınız şeyler varsa ya da sizin hatırladıklarınızla şu anda işlenenler arasında bir fark varsa doğru yerdesiniz. Bu video serisini izleyerek çocuklarınıza yardımcı olabilirsiniz. Başlamadan hemen söyleyeyim. Videolarımı beğenerek, konuyla ilgili arkadaşlarınızla, eşinizle, dostunuzla paylaşarak bana yardımcı olabilirsiniz. Bir de tabii ki kanalıma abone olmanızı öneriyorum ki bir şey kaçırmayın. Şimdi konumuza başlarsak, şimdi tekrardan e, hangi yolu izlediğimi söyleyeyim. Orta öğret, e, ortaokul matematik müfredatında kareköklü sayılarla ilgili, kareköklü ifadelerle ilgili sekiz tane kazanım var. Bu kazanımları tek tek inceleyeceğiz. Bu kazanımlardan çocuklarınız sorumlu olacak liselere giriş sınavında. O nedenle kazanım kazanım ilerlemek önemli. Şimdi birinci kazanımımızla başlayalım. Ne diyor birinci kazanımımız? Tam kare pozitif tam sayılarla bu sayıların karekökleri arasındaki ilişkiyi belirler. Yani çocuğunuz günün sonunda, yani Haziran ayında, günün sonunda derken Haziran ayında bu kazanımla sınanacak. Ne diyecek? Tam kare pozitif sayılarla bunların karekökleri arasındaki ilişki bunlara mutlaka sorulacak. Bu arada hemen belirteyim. E, notlarıma bakmam lazım. Tekrardan teyit etmem lazım. iki bin yirmi bir L G S'de üç tane direkt kareköklü ifadelerle ilgili soru soruldu. Bir de iki tane sorunun içerisinde de yine kareköklü ifade geçiyor. Bunlara tekrar değineceğim. Hangi kazanımla ilgili olduklarını söyleyeceğim. Şimdi buradaki ifadelere bakarsak tam kare pozitif tam sayılarla diyor. Pozitif tam sayının ne olduğunu biliyorum. Tam kareye bakacağım. Burada verdik ama bu sayıların karekökleri, karekökü de zaten tanımlayacağız. Arasındaki ilişkiyi belirleyecek. Yani çocuğunuz tam kare bir ifadeyle, bir sayıyla bunun karekökü arasında nasıl bir ilişki var onu yakalayacak. Peki tam kare ne demek? Bir tam bir sayma sayısının karesi şeklinde yazılabilen sayılara tam kare sayılar denir. Sayma sayıları dediğimiz adı üzerinde sayma, sayarken kullandığımız sayılar, yani bir, iki, üç, dört, beş diye giden. Ama ben buraya sıfırı da ekledim çünkü sıfırın karesi de zaman zaman önemli olabiliyor. Bunlara tam kare diyoruz. Çok önemli bir şey söyleyeceğim. Bu tam kare sayıların özellikle yirmi, yirminin karesi dahil olmak üzere tüm bu tam kare sayıları bilmek çok önemli. Neden? Zamandan çok ciddi anlamda tasarruf yaptırır. Bir de soruların çözümüne gitmeyi kolaylaştırır. Nasıl kolaylaştırır? Bugün e, bir öğretmen arkadaşım, çocuğu liselere giriş sınavına hazırlanan bir öğretmen arkadaşım e, bir matematik sorusu getirdi bana kareköklü ifadelerle ilgili.
E, o soruda mesela on dördün, on üçün ve on beşin karesini böyle kafadan söylemek, yazmak, çarpmak sorunun çözümünü çok kısalttı. Ama eğer bunu bilmeseydik çok fazla uğraşmamız gerekecekti diye düşünüyorum. Şimdi gelin bunları yazalım. Tam kare sayıları yazalım. Şöyle siyahla yazayım ben bunları. Sıfırın karesi ne demek? Bir kere sayının karesi ne demek? Tekrar onu hatırlatalım. Üslü ifadelerde söyledik ama sayının karesi demek onu kendisine bir daha çarp demek. Yani burada sıfırın karesi ne demek? sıfır çarpı sıfır. O zaman sıfır. Kadrajdan galiba çıktım. birin karesi bir çarpı birden bir. ikinin karesi iki çarpı ikiden dört. üçün karesi üç çarpı üçten dokuz. dördün karesi on altı. Hızlı gideceğim. yirmi beş. altı kere altı otuz altı. yedi kere yedi kırk dokuz. sekiz kere sekiz altmış dört. dokuz kere dokuz seksen bir. on kere on yüz. Kritik nokta burası. Burayı zaten aşağı yukarı bütün öğrenciler biliyor ama bundan sonrasını iyi bilmek önemli. Neden? İşlemleri gerçekten kısaltıyor. on birin karesi on bir çarpı on bir yüz yirmi bir, on ikinin karesi yüz kırk dört, on üçün karesi yüz altmış dokuz, on dördün karesi yüz doksan altı, on beşin karesi iki yüz yirmi beş, on altının <clears throat> karesi iki yüz elli altı, iki yüz seksen dokuz, on sekizin karesi üç yüz yirmi dört, on dokuzun karesi üç yüz altmış bir ve yirminin karesi de dört yüz. Önerim buraya kadar kesinlikle bilinmesi, hatta yirmi bir, yirmi iki, yirmi beşe kadar bilinirse faydalı olur. Bazen bak, bakarsınız bir soru çıkar, denemede çıkar, özde birde çıkar, orada çıkar, burada çıkar. Sorunun çözümünü çok ciddi anlamda kısaltır. Peki tam kareleri gördük. Peki bunun karekökle ilişkisine? Şimdi kazanımda diyor ki Milli Eğitim Bakanlığı burada kazanımı yazmış. Kazanımı da devamında da diyor ki karenin alanıyla bir kenar uzunluğu arasından bu bağlantıyı kur. Şimdi ben size bir de tarihsel değişimi göstermek istiyorum. Şöyle elimde bin dokuz yüz elli yedi yılında basılmış karekök ve küpkök alma tekniği var. Yaşı işte otuz beş civarı olan, otuz beşten büyük olanlar ortaokul sekizinci sınıfta bu karekök almayı direkt bir verilen mesela dört basamaklı beş basamaklı bir sayının karekökünü almayı görmüştü. Muhtemelen hatırlarsınız. Yani hatırlamazsınız da gördüğünüzü hatırlarsınız belki. Şimdi buradan şey vereceğim. Bu kitabı bu arada Kamil İşcan yazmış. Akşehir İlköğretmen Okulu matematik öğretmeniymiş o dönemde. Şimdi Kamil hocamızın mesela kök almanın tanımını verişine bakın. Bir ref etme işleminde ref sonucu ile üs belliyken merfuyu bulma işlemine kök alma işlemi denir demiş. Burada e, kelimelere çok fazla <laughs> takılmamanızı öneririm. Diğer tarafta da mesela karekökün tarifini vermiş. Bu tarif çok güzel bence.
Tarif demiş, bir sayı eşit iki çarpana ayrılacak olursa bu çarpanlardan her birine verilen sayının karekökü denir. Tekrar söyleyeceğim. Bir sayı eşit iki çarpana ayrılacak olursa bu çarpanlardan her birine verilen sayının karekökü denir. Şimdi buraya bakalım. Hemen <clears throat> biz esas meselemize dönelim. Peki günümüzde bunu nasıl anlatıyoruz? Diyor ki kitaplar, alanı otuz altı santimetre kare olan bir karenin kenar uzunluğunu bulma işlemine karekök alma denir. Yani bir sayıyı eğer eşit iki çarpan şeklinde ifade ediyorsanız o çarpanlardan birine karekök denir. Sayının karekökü denir. Peki neden bunu böyle anlatıyor? Çünkü bu çok daha somut bir tanım ama oradaki tanım, yani e, Kamil hocamızın yazdığı tanım biraz daha soyut bir tanım. Olabildiğince somutlaştırmaya çalışıyoruz burada. Alandan, kareden vesaireden giderek. Peki bakalım. Karenin bir kenar uzunluğu A birim. Karenin özelliği neydi? Kenar uzunlukları birbirine eşit. Açıları doksan derece olan bir dörtgende. O zaman karenin alanını nasıl buluyordum? İki kenarı birbiriyle çarpıyordum. Yani A çarpı A, bu ne demek? A kare. A kare otuz altı. E, karesi otuz altı olan sayı kim? Hemen buraya döneceğim. Kimin karesi otuz altı? altının karesi otuz altı. O zaman ben eğer otuz altının karesini alsaydım neye ulaşırdım? altıya ulaşırdım. Niye? Çünkü otuz altı sayısı altı çarpı altıya eşit. İşte o tabanı buldurma işlemine, hangi sayının karesini aldın buldurma işlemine biz karekök alma işlemi diyoruz. Önemli kısım ne? Bir sayının karekökü negatif olamaz. Nasıl? sekizin karesi nedir? altmış dört. Eksi sekizin karesi nedir? E bu da altmış dört. İyi de ben altmış dördün kökünü alınca niye negatif bir şeye ulaşmıyorum? Çok basit bir sebebi var bunun aslında. Siz eksi sekizin e, bunun mesela sonucuna diyelim ki varsayalım ki eksi sekiz dedik. Şimdi eksi sekizin eksi sekiz dedim ama eksi sekizin karesi e, at, e, şöyle diye ifade edeyim ben bunu. Karesini aldığım zaman sayı pozitif olmadı mı? Pozitif oldu. O zaman ben içeride karesini almışım, altmış dört bulmuşum. İçeriye nasıl negatif bir şey yazabilirim ki? Doğru mu? O yüzden bir sayının karekökü negatif olamaz. Yani ben burada sekizin karesini alıp altmış dört bulmuşumdur diyorum. Bu kısımda önemliydi. Şimdi birinci kazanımımız böyle. İkinci kazanımdan itibaren biraz daha e, mevzu derinleşecek. Ama hiç merak etmeyin. Hepsini size çok temiz bir şekilde anlatacağım, açıklayacağım. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. İkinci video ile ikinci kazanımla devam ederim. Orada zaten e, oynatma listesinde ikinci videoyu da göreceksiniz. E, hepinize kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.